Günlük virdin çekilmesinde edep ve erkan nasıldır? Bu noktada yeni başlayan kardeşler günlük virdlerini çeksinler. Bunu terk etmemeye gayret göstersinler. Bazen adab ve erkan bir kimsenin yol gitmesine engel olur. Nasıl engel olur? Ona dersin ki abdestsiz dersini çekme, adam abdesti yok diye dersini bırakır. Zikrullah abdestsiz de olur. Bazen adab o kimsenin önünde engel olur. İki dizinin üstünde duracaksın, iki dizinin üstünde duramıyorum, o yüzden dersi çekemiyorum. Adab o kimseyi yoldan düşürdü. Gerekli olana bunlar söylenir. O kimse kendince o adabı bulur. Yeni ders alan bir kimse, aman kardeş sen dersini çek. Otobüste çek, trende çek, dolmuşta çek, yolda giderken çek, evinde yemek yaparken çek, çocuğunu uyuturken çek, çocuğunu emzirirken çek. Sen ne zaman boşluk buldun dersini çek. Allah'ı zikretmek en büyük iştir. Sen palas pandıras o en büyük işi yapsan. Birisi sana der, sakın ha iki dizinin üstüne olmadan dersini çekme. İnanma sen ona. Abdestsizken sakın ha dersini çekme. İnanma sen ona. Sen ona inanma. Sen bırak o 10 yıllık o kendisi yapsın. 5 yıllık, 3 yıllık onun tadına varmış yapsın. Bu işin edebiyatını yapar dervişler. Kendisinin bir elinde kumandadır, bir elinde tesbihtir. Birisine sorarken aman ha der. İki dizinin üstünde dur da dersini çek. Kaç kişi iki dizinin üstünde durup da gece kalkıp da zikrullah yapıyor? Ey Habibim, yapmadıklarınızı tavsiye edicilerden olmayınız. Benim gibi bir taraftan kumanda, bir taraftan tesbih. Ondan sonra nerede kaldın? Bir de diyor ki nerede kaldım bilemiyorum bazen. Kumanda lan televizyona baktığından bilemiyorum. Bazen uyukladım. Neden uyukladın? Evlenecek olduğun erkekle veya evlenecek olduğun kadınla ilk görüşmeye gittiğinde görüşürken uyukladın mı?
Uyuklamadın. Allah'ı zikrederken uyukladın ama. Allah'ı zikrederken uyuklamayı da keramet görürüz biz. Hikmet varmış canım, uyukladım ben. Horuldadı, uyukladı. Onu da hikmete bağlarız. Neden hikmet yok? İlk görüşmeye gittiğinde kız senin karşında koltukta horlamaya başlasaydı evlenir miydin onunla? Veya ilk görüşmeye gittiğinde erkek horlasaydı karşında oturup bir güzel çay sehpada duruyor, gitmiş arkadaş. Horluyor. Evlenir miydin o adamla? Kimi zikrediyorsun? Allah'ı. Allah'ı zikrediyorsun. Allah'ı zikrederken horladı. Oh! Yanına bir de tatlı koy. Uyandığında yesin arkadaş. Allah'ı zikredin kardeşler. İlk adap, bir virt aldın mı? Evet, hiç terk etme, devam etsen. Sonra iki diz üstü de gelir, sonra kıbleye yönelmek de gelir, ondan sonra abdestli olmak gelir, öğrenirsin. Abdestle oturmak gelir, önce abdest almayı öğrenirsin, sonra abdestsiz ders çekmemeye gayret edersin. Sonra dersin ki ya koltuk çekmeyeyim, oturayım. Yarın öbür gün bir itikafa girersem 10 gün içeride iki dizimin üstünde oturacağım. Ya oturup gece Allah zikredilirmiş. Oturdun, o yarım saat geçti. O virdini çekerken sen, o oturmak sana terbiye olur. Pişirir seni. Sen önce oturursun, virdini oturduğun yerden çekersin, ayakların ağrır senin birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün. Ondan sonra ondan tat almaya başlarsın. Oturarak vird çeken bir kimsenin sağ ayağının nasırı olur. Sufilerin iki ayağında da nasır vardır. Biri sol ayağındaki nasır namazdandır. Sağ ayağındaki nasır da zikrullah'tandır. Birinin sağ ayağına bakacaksın, eğer nasır varsa zikir ehlidir o. Bakın şimdi sağ ayaklarınıza. O iki dizinin üzerine oturunca ayaklarını böyle yapacak mecbur. Ayaklarını böyle yapacak olunca sağ ayak altta, sol ayak üstünde olacak. Bazen yorulacak, sağını sol yapacak. Bazen yorulacak, sağını sol yapacak. Böylece ne olacak? İki dizi de, onun iki ayağı da, diz demeyeyim, iki ayağı da tam o ayak kemiği var ya, namaz kılanlar bilir, sol ayaklarında nasır vardır. Aynı yerden sağ ayağında da nasır olacak.
E otur bakalım öyle zaman içerisinde sen de oturacaksın. O zaman alacaksın tesbihi, ya diyeceksin günlük 5000 tevhid çekin diyor üstad. Ben oturayım bu gece bir 5000 tevhid çekeyim diyecek. Oturacak. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. 2000'de uykusu gelecek onun bir. Bir binde gelecek uykusu. Hatta daha tesbih alırken bir kalacak bir. Biz istiyoruz ki nefis hemen güldür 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 koşturtturacak. Sayıya riayet etmek ve abdestli olunması önemli mi? Muhakkak yol içerisinde önemli.